Ediyorum. Kur'an-ı Kerim'de ifade edilen alametleri biz büyük alamet diye ifade edebiliriz. Hmm. Ondan sonra gelecek olan ayrıntıları ise küçük alametler. Hı hı. Niye küçük alametler? Çünkü süre gelen alametlerdir. Biraz evet. Sonra ben e, maddeler halinde okuduğumda izleyici diyecek ki hocam oldu bunlar.
Evet.
<laughs> Mesela diyor ki <laughs> efendim ilim ortadan kalkacak. İlim sahibi olmayanlar ortalıkta gezinecek. E var diyecekler. Var dediler zaten. Eski alimler kıyametin o küçük alametlerini saydıklarında bunlar hepsi meydana geldi diye ifade ettiler. Evet. Peki Kur'an'da kıyametin apaçık olarak kaç alameti geçiyor? Kıyametten önce meydana gelecek olaylar. Hı hı. Üç ayet çok net ve açıktır. Bunlardan birinci Ye'cüc ve Mecüc olayı, e, ikincisi dabbe olayı, üçüncüsü duhan dediğimiz duman olayı.
Duman.
Peki nedir bunlar?
Nedir hocam?
Dabbe ile başlayalım mı?
Başlayalım hocam.
Tamam. Şimdi dabbe ile ilgili Kur'an'da e, ayet var. Neml seksen ikinci ayet, Kur'an'daki yirmi yedinci sure, cüz on dokuz sayfa üç yüz yetmiş altıya bakabilir izleyicilerimiz. Hı hı. Eğer takip etmek isterlerse dabbe ile ilgili.
Dabbe ile ilgili değil mi hocam? Tamam. Hı hı.
Bismillah ne diyor? Ve izâ vaka'al kavlu aleyhim ahracnâ lehum dâbbeten minel ardı tukellimuhum ennen nâse kânû bi âyâtina lâ yuqinûn. Ne diyor yani?
Yani
Yani ne diyor? Evet. Diyor ki söz yerine gelince, yani Allah kıyametin sözünü verdi ya, olacak günün birinde. Ona yakın gelince, söz yerine gelince ben onlar için, insanlar için veya kıyametin belirtisi olarak e, yerden bir dabbe çıkaracağım. Şimdi dabbenin tarifi yok. Ayette yok. Ama e, bir dabbe çıkaracağım. Dabbeden maksat debelenen şey.
yani yaratık gibi bir şey mi?
Olağanüstü şey. Efendim?
Yaratık gibi bir şey mi?
Bir yarat, yani belki, belki bir hayvan, belki bir insan, belki sürünen bir şey, belki bir anlayış, belki bir felsefe.
Bir hayvan mı? Sürüngen gibi.
Onu konuşacağız. Hı hı hı. Çıkacak ve insanlarla konuşacak. Ama konuşacak da. Hayvan konuşur mu? E, kıyametin alameti olacaksa konuşabilir. Ama oradaki konuşmadan maksat ne? İnsanların zihnine girecek, beynine girecek, onları etkileyecek mi demek acaba? Ne diyecek? İnsanlar ayetlerimize e, uymuyorlar, inanmıyorlar diyecek. Şimdi dabbe hakkında e, anlatılan ne? Bazıları diyorlar ki bir mahluktur. Dabbe ile ilgili konuşurlarken e, hayvanlar gibi anlayışsız bir şey diyorlar. Yani hayvan değil ama anlayışı kıt olan bir şey diyorlar hı hı. Dabbe hakkında. Bazıları casus diyorlar. Casuslar dabbe ile ifade edilir. Hı hı. Bazıları diyorlar ki Hazreti Süleyman'ın mührüyle çıkacak. Ki Hazreti Süleyman biliyorsunuz cinlere hükmeden bir hem hükümdar hem de peygamberdi.
E, yığınla şey söylenecek. Ama dabbe dediğimiz şey yerden çıkacak ve insanlarla konuşacak, insanların hakikate inanmadıklarına dair onları uyaracak. Siz Kur'an'dan döndünüz, peygamberi terk ettiniz, Kur'an'ı mehcur bıraktınız, terk edilmiş bıraktınız. Hı hı. Siz başka şeylerin peşinden yürüdünüz, atalarınızın size din olarak ortaya koyduğuna inanmaya başladınız. Kur'an'a dönün, Hazreti Peygamber'e dönün. Hazreti Peygamber'e dönüş, Peygamber'in sünnetine dönüş diye ifade ediliyor. Ee, Ebu Hureyre'nin bir rivayeti var, sahabeden biri Ebu Hureyre. Yani en çok hadis rivayet eden sahabi diye anılır Ebu Hureyre. Diyor ki e, Medine fethedilecek. Medine'nin fethinden bahsediliyor. Hı hı. Acaba Medine'nin fethi ne demek? Bunu konuşmak lazım. Deccal çıkacak, dabbetul arz çıkacak. Bütün bunların hepsi dokuz ve altı ay gibi bir kısa zaman süreci içinde gerçekleşecek. Dabbetul arz yine işte ifade ettiğim gibi e, Kur'an'da açık olan ilk büyük alamet olarak gösteriliyor.